Herkese selam. Bu hafta en yeni gerilim filmlerinden bir derleme yaptık. Listedeki filmler sizi baştan sona ince ince gerecek, merak etmeyin. Listeye geçmeden altı bin aboneyi aşan topluluğumuzu sizin desteklerinizle on bine taşımak için abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın diyoruz ve listemizin ilk filmiyle hemen başlıyoruz. Listemizin ilk sıradaki filmi Barbarians. Yeni evlerinde arkadaşlarına yemek daveti veren çiftimiz ilerleyen saatlerde beklenmedik olaylarla karşılaşır. Tek mekanda çok vukuatı olmayan bir film ama ne oluyor diyerek izlemeye devam edeceksiniz, bizden söylemesi. İkinci filmimiz The Cleansing Hour. İnternette kurgusal şeytan çıkarma ayinleri düzenleyen iki arkadaş oldukça geniş bir kitleye hitap ederler. Son ayinlerinde ise ellerinde olmadan avcı rolünden av rolüne geçiş yaparlar ve seyirci kitlesi canlı canlı bir korku şovuna tanık olur. Gerilimi güzel bir film, tavsiye ederiz. Listemizin üçüncü filmi The Innocents. Çocuktan soğutan filmlere bir tane daha ekleyebiliriz bu filmle. Avrupa sineması yine sinirlerle oynayan bir filmle karşımızda. Aynı sitede oturan dört çocuğun oyun oynarken keşfettikleri güçlerini ve bunu kullanış şekillerini anlatıyor. Sinir eden bir film, kendine güvenen varsa izlesin diyelim. Listenin dördüncü filmi The Menu. Yılın en çok beklediğimiz filmlerinden biriyle devam ediyoruz. Moleküler gastronomide şanı yürümüş bir şefin tadım gecesini anlatan film için bir çıldırış hikayesi diyebiliriz. Yine tek mekanda bir olay patlayacak beklentisiyle dolu bir film ama filmin satır araları oldukça derin. Biz çok beğendik, kesinlikle tavsiye ederiz. Geldik listemizin son film önerisine. Don't Worry Darling. Ütopik bir dünyada kusursuz Amerikan rüyası yaşayan mahalle sakinlerinin reklam tadındaki hayatları bir kadının bu işte bir hinlik var düşüncesiyle ters yüz edilir. The Truman Show ve The Stepford Wives filmleri tadında bir yapım olmuş. Değinmek istediği konular çok iyiydi, İzlememiş olanlara duyurulur. Bu hafta da bizden bu kadar. Haftaya bomba gibi bir listeyle biz yine buradayız. Kendinize iyi bakın.